Şimdi Ece'nin hediyesi için mağazaya giriyorum. Buradan bir şey beğenmişti. Çok istemişti ama almamıştım. Evet, aldım ve çıkıyorum. Evet, hediyemi almak için şimdi giriyorum. Evet. Hediyemizi aldık, gidiyoruz. Ece de evde. Sürekli evde olduğu için ondan gizli iş yapmak çok zor. Kargo geldi şimdi Ece'den gizli.
Ablama sürpriz doğum günü hediyesi geldi.
Hangi derstesin annem?
Türkçe.
Biz gidiyoruz, tamam. Ece'ye sürpriz hazırlamak gerçekten çok zor. Gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Şu an Türkçe dersinde. Biz pastasını almaya gidiyoruz. Bugün yasak olduğu için gizli gizli geliyoruz. Markete diye çıktık babasına. Her yer boş gördüğünüz üzere. Biz markete diye çıktık. Daha önceden sipariş vermiştik pastamızı. O yüzden şimdi onu almaya geldik. Geldik. Pastamızı almaya. Gelmemiş. Bekliyoruz o yüzden. Sabah 10 dediler ama şu an saat 11 ama gelmemiş.
2000 years later.
Evet, şimdi hazırlıklara başladık.
Ablamın sürprizi devam ediyor şu anda gördüğünüz gibi. Çok güzel.
Kendisi şu an hala derste, biliyorsunuz dershanenin dersleri oluyor. Cumartesi, pazar günleri. Biz de bu şekilde gizli gizli <laughs> hazırlık yapıyoruz.
Tam 6 tane hediye var gördüğünüz gibi.
Ya Emir. <laughs>
Anne.
Evet, harfimiz de geldi.
Nereye koysak acaba onu?
Hoş.
Karşıya asalım bence.
Aa evet, orada güzel olur. Hadi deneyelim. Evet, şimdi nereye asıyoruz? Oraya mı karar verdik?
Bence oraya.
Buraya asalım değil mi oğlum?
Aynen oraya atalım. Daha güzel.
Tutun ben bir bakayım.
Şurada perdede güzel görünür.
Aa evet, çok güzel oluyor.
Aynen çok güzel.
Tamam, sevdim orayı.
Ama bir tane dikkat et de çiçeğe. Bence çiçekten uzaklaştıralım.
Emir, heyecanlısın. Sanki senin doğum günün.
Anne ne yapayım ya? Çok heyecanlıyım. <laughs>
Sürprizleri seviyorsun değil mi?
Evet, ben çok sürprizleri severim.
Kim sevmez ki? <laughs>
Evet, ki herkes sever, ilk baştan söyleyeyim.
Evet, şu an hazırız. Ecre bugün tabii ki doğum günü olduğunu biliyor ama sürprizden haberi yok. Yasak da olduğu için hafta sonları pazartesi kutlayacağımızı, pasta alacağımızı söyledim. Tabii ki sordu. Anne hediye aldınız mı diye sordu. Ben de pazartesi dedim. Bugün de yasak olduğu için asla beklemiyor bir sürpriz. Çünkü hiçbir yere çıkıp bir şey alamayacağımızı biliyor. Böyle bir açıklama getirmek istedim.
Videoda olsun şu an.
Evet. Dersler ne zaman bitiyor anneciğim?
10 dakika sonra. 9 dakika kaldı.
Ecre! Bak bir anneciğim. Ay, çok zor. İyi ki doğdun Ecre.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ecre.
Allah'ım.
İyi ki doğdun.
Dondun kaldın.
Hiç balkonda beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Bir de pazartesi falan sanmıştım.
<laughs> Mumları yakmakta geç kaldığım için özür diliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ablam çok şoka girdi.
Sorun değil canım, bekleriz o kadar.
Abla, iyi ki doğdun.
Aşkım benim.
Emir kutlamayacak mıydı yani doğum gününü?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ablamın pastası.
Evet, Emir'in büyük katkılarıyla.
<laughs> Geç anneciğim.
Hadi
Geçebilirsin.
Geç.
üfleyelim.
Şöyle beraber üfleyelim hadi.
Karşıya geçeyim. Hadi gel birlikte üfleyelim gel.
Evet.
Hadi dilek tutayım ilk önce.
Dileğini tut.
İnşallah bu yıl çok güzel geçer.
Ben hazırım. Üfledim.
Çok güzel pasta ya. Değil mi?
Sen daha güzelsin anneciğim.
Ya teşekkür ederim.
Evet, mutlu yıllar kızıma.
Gel sarılayım.
Baba şimdi hediyede sıra.
Hadi sarılalım.
<laughs> Hediyede sıra. Hediye. <laughs>
Aa, okuyayım ilk önce. İyi ki doğdun ablacığım. Mutlu yıllara Emir. Benim hediyem canım ablam bu sene ne yazıyor burada? <laughs> Bu sene annem. Burada ne yazıyor?
Annem bana aynısından aldı.
Annem.
<laughs> Emir.
Bakalım neymiş bu? Aa, bu kalmış mıydı?
Evet, iki tane.
Evet, düşüncelerini alalım şimdi. Bekliyor muydun bizden?
Yani bugün beklemiyordum. Bugün normalde doğum günüm ama şey demiştin ya hani yasaklar var, pazartesi kutlarız doğum günü diye. Hani ben de hani pazartesi kutlarız falan diye düşünüyordum. Ama bugün açıkçası sürpriz oldu. Bir de balkonda olması bayağı değişik oldu. Çünkü önceden olan bütün doğum günlerimi balkonda kutlamıyorduk. Yani hiç balkonda doğum günü kutlamamıştık. Bu yüzden bayağı şaşırdım. Bir de sen de poşet arıyordun değil mi anne? <laughs> Bunlar için miydi poşet?
Evet.
<laughs> Poşet soruyordu annem, işte karton poşeti hiç bizde yok bu poşet falan diye. <laughs> Yani hiç tahmin etmedim.
Gizli gizli iş yürüttüm.
Evet, anladım şimdi ona nedenlerini falan. Kırmızının içinde peki benim mor kalmama ne demeli? <laughs>
Ya olsun, buna da şükür. Pijamalarınla da çıkabilirdin.
Evet, pijamayla da olabilirdi. Allah'tan yani böyleydim.
Canlı derslerin olduğu için.
Aynen, şu an moladayım ki her gün canlı ders var zaten. <laughs> Doğum günümde bile artık molada kutluyoruz doğum günümüzü. <laughs> Evet, çok güzel. Şimdi mumları üfleyeceğim.
Evet.
İlk önce dilek tutacağım bir saniye.
Tamam. Gerçekten sürpriz oldu mu?
Evet, sürpriz oldu vallahi. Bugün hiç beklemiyordum.
Hiç anlamadın mı? Emir yani illaki.
Anlamadım. Anlamadım valla. Hiç anlamadım yani pazartesi olacak sandım sen öyle deyince. O yüzden bugün hiç beklemedim. Yani öyle.
Her sene kandırmayı başarıyorum. Bana helal olsun o zaman.
<laughs> Helal olsun valla. Ama şu balkondan girerken şu balkonun şeyi neydi o?
Bizi.
Jaluzi kapalı ya. Orada bir an böyle bir fark ettim. Herkes buraya doluşmuş falan. Sonra tabii ki şaşırdım. Çünkü beklemiyordum yani. Çok güzel. Pasta da çok güzel ha. Canım kızım. Happy birthday. Çok beğendim.
İyi ki doğdun Ecre. Nice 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 yıllara kalbim gibi olsun ömrün bebeğim.
Evet. Çok seviyorum. Gel sarılalım ya.
2,000 years later.
Sadece bir tane hediyeni açmanı istiyorum. Şunu.
Bunu mu?
Çok beğeneceğini düşünüyorum.
Tamam, açalım o zaman.
Biraz hızlı olursan.
Oh, gerçekten mi? İnanmıyorum.
Onlar teyzenlerin hediyesi.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo.
Kargo geldi, senden gizli gizli kargoyu almaya çalıştık falan.
Sen bir ara babanın kargosu falan diyordun. O bu muydu yoksa?
Evet.
Bak nasıl unutmamışım bunu.
Aferin.
Aa,
Yok artık.
çok güzel.
Yok artık.
Aç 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 aç.
Açalım. Uzun zamandır istiyordum valla.
Sana
Çok teşekkür ederim teyzelerime. Buradan onlara bollarca, milyonlarca öpücük gönderiyorum.
Ecre'ye en iyi hediye böyle olur diye düşündük yani.
Evet, en iyi hediye bu bence de. <laughs> Çok güzel ya. Şu an hayallerimi açıyorum.
Aç bakalım, ben de merak ediyorum.
Oh my god. Çok güzel.
Kavanoz benim hediyem size.
Çok güzel. Bunlar neon renkler, pastel renkler.
Teşekkürler baba.
5 tane neon var.
Çok güzel oldu.
25 tane de pastel var. Ben bunları arkadaşlar daha öncesinden araştırmıştım. Bunu almaya falan düşünüyordum açıkçası ama böyle bir sürpriz olacağını hiç beklememiştim. Bir de çok güzel şu kalemliği falan. Burada koyma yeri falan da var şöyle kalemler için fermuarlı. Çok beğendiğim bir kalem setiydi. Doğum günümde sürpriz olarak geldi. Çok teşekkür ediyorum teyzemlere.